Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsen yanında olmam.
Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senle hayallerimi sayfalara alıyor yazdıklarımı hara. Demişti ya Ramiz Karaeski, mesele ölmek değil, mesele hayaller kurduğun günde ölmek. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi neler. Bu sesten sonra herkes sizi birden sevecek. Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gül koklama. Çok zor ama. Kafanın içindeyim bilmiyorsun ya da gizli gizli beni dinliyorsun. Durma gecelerim artık karşı derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazınır hikayene her bir cümle dünya. Sokaklarından sensizliğe bugün. Şimdi ben dışarı çıktım da gezdim seni sokak sokak. Vallahi yok hesap kitap. İçimde avaz avaz yan yan. Sensiz bir önemi yok, gel ki bir hayatım olsun, güldürme beni ne olur. Sen benim için doğdun, hemen mi benden soğudun, öldürme beni ne olur. Beddua etmiyorum ama sen de sev ama sevilme. Aşk acısı çek ben gibi. Çok özle ama.